Günaydın bakalım.
A- abi ne yaptın? Aklımı çıkarttın, böyle sessiz sessiz yaklaşılır mı abi?
Şş. Açtın mı dükkanı?
Evet abi.
Ustan geldi mi?
Yok gelmedi daha.
Güzel.
Ya abi ne arıyorsun? Bak ustam görürse çok kızar yalnız.
Sen hiç merak etme. Ee, ustan gelmeden ben bu işin sırrını çözeceğim. Şimdi sen bana söyle bakayım, çayı nereden demliyorsunuz?
Şuradan demliyoruz abi.
Ha, anladım. Ee, iyi de burada az kalmış. Ee, bir daha ne zaman harman yapacak?
Akşam yenisini yapacak ustam.
Akşam. Akşam yapacak. Acaba diyorum. Aha. Bu ne ya? Ee, açılmıyor bu. Niye açılmıyor?
Onun anahtarı sadece ustada var. Başka kimsede yok.
İşte bu. Demek ki sırrı bunun içinde saklıyor. Evet. Formül burada.
Hayırdır birader? Ne oluyor burada?
Aa, bak e, ustan da geldi. Ya Mesut Usta, şu e, dün içtiğim çayın e, kokusu geceden beri burnumdan gitmedi biliyor musun? Sen onun içine e, ne katıyorsun ya?
Sır o sır. Ya sizin başka işiniz yok mu? Ha? Birader sizin başka işiniz yok mu oğlum? Sen de müşteriyi neye geçiriyorsun ya tezgahın arkasına?
Aa, Mesut'cum, kalbimi kırıyorsun. Ya ben senin kapı komşunum, ne müşterisi?
Ya zorladı usta, zorla.
Ya Mesut, Allah aşkına inat etme. Ne var ya bu formülün içinde ha? Söylesene. Bak paraya para demeyeceğiz diyorum sana. Aramızda bir isim bulacağız, öyle sesleneceğiz diyorum paraya.
Harbi mi? Şimdi bundan para kazanır mıyız diyorsun?
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Hem de çok para kazanacağız. Ya kolanın formülü gibi bir şey bu. Patentini alacağız. Çay satmayacağız. Formülü satsak yeter.
Cemal, sen bir çık bakayım dışarı oğlum. Çık dışarı.
Çık çık. Bana sormadan gelme.
Şimdi diyorsun yani bunu kolanın formülü gibi satacağız ha?
Aynen öyle. Ne olur. Ne olur söyle. Hadi konuş. Konuş ya.
Tam iyi o zaman tamam bak bu şimdi bu harman var ya.
Bir dakika.
Benim kendi icadım tamam mı? Bak bunu herkes yapamaz.
Bir dakika.
Şimdi bu lezzeti herkes yakalayamaz.
İcat. Yavaş.
Bunun içinde şey var.
Ne var?
Ee, Rize çayı.
Rize çayı.
Ha.
Rize çayı.
Kaçak çay var. Ondan sonra İran, İran'dan.
Kaçak. Kaçak ama ne? İran.
Ha.
İran çayı.
Sonra biraz da tomurcuk atıyorsun içine.
Çuk.
Tabii ben şimdi sonra bunların sana böyle miktarlarını tek tek yazdıracağım. Sen şimdilik şey yaz. Ondan sonra biraz da karanfil atacaksın.
Karanfil. Aa, karanfil.
Kilosuna mesela bir kilo diyelim çay hazırladın, içine
Bir kilo çay. Evet. Sonra, sonra ne koyuyorsun?
şey.
Ne? İşte onu diyorum. Ne?
Yok birader sen çık dışarı çık.
İşte.
Yok yok sen ver bunu ver.
Mesut, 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 Mesut.
Yok ya dur, durduk yere bizi gaza getiriyorsun. Hadi birader hadi.
Mesut, yapma.
Hadi birader.
Yapma ne olur. Yapma Mesut.
Hadi birader hadi. Hadi kolay mı biz bunları şey yaptık ya?
Para diyorum bak.
Kolay mı bulduk biz bu formülleri ya? Öyle hemen hadi yani. Hadi annem hadi.
Paraya para demeyeceğiz diyorum ya.
Tabii tabii.
Onu söylüyorum ne olur ya.
Tabii hadi. Hadi canım.
Şimdi sen beni bir dinleseydin. E,
Hadi annem hadi.
Abi söyledi mi?
söylemedi. Acaba diyorum bu akşam harman yapar mı ya?
Abi mecbur, yarına çay kalmadı çünkü.
Ha. Peki ne zaman yapıyor? Müşteri gittikten sonra mı?
Abi müşteri gider, sonra kapıları kilitler, yapmaya başlar.
Ha. Bu durumda e, bir çay ver bakayım bana.
Evet abi.